Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı üç ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda on dokuz ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Ön yüzden direkt modelime başlayacağım. Alt kısmına lastik örmeyeceğim anlatım esnasında. Dilerseniz lastik örebilirsiniz ya da bu şekilde lastiksiz de kullanabilirsiniz. Birinci sıra ön yüzündeyim modelimin. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de öreceğim. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Yani kenar ilmeğiyle birlikte üç olmuş oldu burası. Şimdi bir ilmek düz ördükten sonra ipi benden yana alıyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, iki ilmek ters örüp şöyle sıkı örmüşüm ilmeklerimi. Evet, iki ilmek ters örüp kenar ilmeğini düz ördüm. Ön yüzden modeli kurmuş olduk. bir, şöyle iki, üç, dört model yapıyor. Devam ediyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum. iki ilmek düz, kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters, üç ilmek düz. Yani dediğim gibi ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Normalde modelimiz iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Sadece başlarken model dört sıra, dört sıradan oluşuyor. Yani dört sırada kuruyoruz modeli. Şu an yaptığımız aslında bir zemin çalışması diyelim. Bir ilmek ters, bir, iki, üç ilmek düz, İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeğim. Evet. Şimdi zeminimizi oluşturduk. Modeli şekillendirmeye başlayacağız dediğim gibi. Model iki sırada bir tekrar ediyor. Şu yaptığımız işlem hariç. Bunu sadece modele başlarken yaptık. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu üç ilmeğe modelimi kuracağım. Şöyle bakın, şu düz ilmeğimin birinci değil ikinci sırasından bir ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alarak aynı yerden bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın bu düz ilmeğimin şöyle birinci değil ikinci. Buradan şişimi geçiriyorum. Bir ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alarak aynı yerden bir kez daha ilmek çıkarıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm tekrar. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şu birinci değil ikinci. Buradan ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Aynı yerden şöyle bir kez daha ilmek çıkaracağım. Evet. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Son kez yapıyoruz. İlmeğimi çıkardım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine aynı yerden şöyle bir ilmek çıkardım. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimi düz ördüm.
Modelimin arka yüzündeyim ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz görünen ilmeğimi düz ördüm. Bakın şu iki ilmeğin ikisini birlikte düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Yani yine ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. İpimi arkaya aldım. Bu düz görünen ilmeğimi örmeden şişime aldım. Aradan çıkardığım ilmeği düz örüp örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Arada yine bir tane düz ilmeğim görünüyor. Düz ördüm. Bu iki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Aradan çıkardığım ilmeği düz ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir ilmek düz, iki ilmeğimin ikisini birlikte düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Dediğim gibi yine ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum ama tabii ki farklı şekilde. Bakın yine düz ilmeğimi düz. Bu ikisini birlikte bu sefer düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıp aradan çıkardığım ilmeği düz örüp örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet. Modeli bir kez kurduk. Tabii ki şu anda çok belli olmuyor. Şu anda dört sıra işlem yapmış olduk ama model iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi tekrar model kurunca anlayacaksınız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın şu birinci değil ikinciden tekrar şöyle şişimi geçiriyorum. İlmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek tekrar ters ördüm. İpimi arkaya alarak aynı yerden şöyle tekrar ilmek çıkarıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar şu birinci değil ikinci ilmekten ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Aynı yerden bir kez daha ilmek şöyle çıkardım.
Bir ilmek ters ördüm. Tekrar aynı yerden şöyle ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğim ters, bir ilmeğim düz, bir ilmeğim ters. İpimi arkaya alarak aynı yerden ilmeğimi çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine aynı işlem son kez yapıyoruz. Bir ters ilmek ve kenar ilmeğim. Evet, bakın model kendini göstermeye başladı. Arka sıramızı da geçelim. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz, iki ilmeğimin ikisini birlikte düz, ipi benden yana alarak bir ilmek ters, İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alarak aradan çıkardığım ilmeği düz ördüm. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bu kısım size biraz e, karışık gelebilir ama aslında değil. E, bir iki sıra ördükten sonra alışacaksınız. Örmeden aldım, düz ördüm. Ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım örmediğim ilmeğimi. Bir ilmek düz, tekrar ikisini birlikte düz, bir ilmek ters. Bu sırayla birlikte de modeli iki kez kurmuş oluyoruz. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Çünkü model ilerledikçe kendini gösteriyor. Bakın burada da belli oldu zaten. Evet, kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Bence beyazda da çok şık durdu. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak burada da öyle başladım modeli. Dilerseniz dediğim gibi lastik uygulayabilirsiniz ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle modelimin arka yüzünü göstereyim size. Arka yüzünün de ayrı bir görüntüsü var. Bakın gayet şık duruyor arka yüzü de.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden bere örebilirsiniz. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında, bebek battaniyesi yapımında, hatta bebek battaniyesi yaparsanız bence astara bile gerek yok. Zaten bu yüzü de kullanılabilir. Anne yeleklerinde, çocuk hırkalarında, süveterlerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.